Merhaba sevgili öğrenciler ve bilim meraklısı yetişkinler. Mucit Laboratuvarı kanalımıza hoş geldiniz. Yayların özelliklerini keşfetmeye ne dersiniz? Haydi o zaman dinamometre deneyine başlayalım. Deneyimizde kullanacağımız malzemeler: farklı esneme sınırlarına sahip olan üç yay, çengel, pamuk ip, plastik halka. Kitin içerisinde bulunan malzemeleri paketinden çıkarıp inceleyelim. Yayları teker teker elimize alıp uç kısımlarından çekerek esneme özelliklerini kontrol edelim. Ne kadar uzun esnediğini fark edeceksiniz. Burada ise az bir esneme oldu. Bu yay ise zor esneme özelliğine sahip. Plastik halkaları ip yardımıyla yayların bir tarafına bağlayalım. Bağlamada kullanılan iplerin aynı uzunlukta olmasına dikkat edelim. Yayların ucuna çengeli geçirelim. Yayları uçlarındaki halkalardan tutmaya devam edelim. İçine nesne koyulmuş bir poşet getirelim. Poşeti sırasıyla yayların ucundaki çengellere takalım ve poşetin yaylara yaptığı etkiyi inceleyelim. Halkanın yukarı doğru esnediğini fark edeceksiniz. Şimdi ise diğer yayı deneyelim. Bu etkilere bakarak yayların esneme özelliklerini karşılaştıralım. Sıra sende bölümünde ise yaratıcı ve özgür fikirler üretme sırası sizde. Yaptığımız düzeneğin tam olarak bir dinamometre olabilmesi için doğru bir şekilde derecelendirilmesi gerekmektedir. Yayları kullanarak bir el terazisi yaptık. Yayların uzunluğunu cetvel yardımıyla ölçebilirsiniz. Bunun için hayal gücünüze ve üretkenliğinize ihtiyaç var. Bir deneyin daha sonuna geldik. Başka bir deneyde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.